Büyük Fenerbahçe taraftarı. Büyük Fenerbahçe ailesinin sahibi olduğu yüz beş yıllık Ulu Bir Çınar Fenerbahçe Spor Kulübü'nde başkanlık görevini yapmaktan büyük bir onur ve gurur duyduğumu bir kez daha belirtmek istiyorum. üç Temmuz iki bin on bir sabahından bu yana bana, yönetici arkadaşlarıma, dolayısıyla kulübümüz ve siz büyük taraftarımıza reva görülen muamele ortadadır. Hukuka aykırı uygulama ve yöntemlerle elde edilen ve bu sebeple hiçbir hukuki geçerliliği olmayan ve maddi gerçeklerle örtüşmeyen, hazırlayanların kendi sanal gerçeklerine dayalı sözde delillerle bizleri mahkum etmeye ve en büyük sevdamız Fenerbahçe'den koparmaya çalışanlar bugün net olarak gördüler ki bunu yapabilmelerine imkan, ihtimal yok. Sizler bu büyük camianın taraftarları olarak daha ilk günden kulübümüz üzerine oynanan çirkin oyunları ve kulübümüzü ele geçirme faaliyetini gördünüz, anladınız ve buna izin vermediniz. Emin olun ve inanın ki hep birlikte buna asla izin vermeyeceğiz. Tüm mücadelemiz, çektiğimiz tüm acılar, sıkıntılar bunun içindir. Birileri üzerimize geldikçe bizler Fenerbahçe'mize daha da sıkı bir biçimde sarılacağız. Çünkü bizler ay yıldızlı Fenerbahçe formasını sadece üzerimize değil yüreğimize giydik. Şahsıma ve kulübümüze verdiğiniz destekler burada bizlerin nefes alma sebebidir. Demokratik yollarla görüşlerinizi, tepkilerinizi ortaya koyduğunuz her eylem bizler için yaşama gücüdür. on beş Nisan iki bin on iki Pazar günkü Bağdat Caddesi yürüyüşünüzü gönülden destekliyorum. Sizlerden ricam kimseyle kavga etmeden, çatışmaya girmeden ve bizlere karşı kurulan tuzaklara düşmeden demokratik tepkimizi ortaya koymanızdır. Bir sonraki yürüyüşte sizlerin arasına karışmak ve sizlerle omuz omuza olmak en büyük arzum. on beş Nisan'da sizler Bağdat Caddesi'nde, bizler dört duvar arasında olsak da yürüyüşümüz, yolumuz, davamız aynıdır. Bu yolda dilimizde her zaman şu söz olacaktır. Dar ağacında olsak bile son sözümüz Fenerbahçe.